Evet, bugün gene bu cross'la daha başladık. Küba Black Cat bugün. Bu şekilde çalışmıyormuş. Problemini bulduk. Çalıştıracak, az önce sesini duyduk. Şimdi bunu komple parçalayacağız. Şasemizi boyayacağız. Genel bakım, komple bakım yapacağız. Sentesine mentesine bakıldı zaten. Bu iş falan değişti. Buji başlığı değişti. Mehmet emmi de buna bakıyor şu anda. Bunun da işte az işleri kaldı. Bir temizlenecek. Sticker işleri var. Ondan sonra işte dişliği küçülteceğiz. Yan kapakları takacağız. Mehmet ustamız yapıyor bu işi. Değil mi Mehmet emmi?
Sarı kolanın gücü.
Aynen. Sarı kolanın gücü adı da. Buradaki tüm motorları <laughs> toplayacağız. Daha sırada Suzuki var. Kawasaki var. Bunların rekorları geldi. Rekorlarını takacağız. Temizliğini yapacağız. Buradan değiştireceğiz. Bu da galiba üst kapak contası yandı Suzuki'nin. Bir de bunu toplayacağız. Hadi Mehmet emmi. Hadi Mehmet emmi. Anahtar da burada. Niye bana veriyorsun?
Hangi? Bu mu?
Nerede? Şu olması lazım. Ama lazım dedi.
Deponun anahtarları değil mi bunlar?
Ya dene işte ya. Bir tomar anahtar verdim sana. Bu toplanacak işte.
Ağzında çikolata var, çikolata.
<laughs> Evet. Motorumuz bu şekilde. Tabii şu an pis yani, yapılacak işleri var. Böyle. Marş motoru arızalıymış. Marş motorunu değiştireceğiz. Mehmet emmi anahtarı bulamadım mı?
Hı.
Aha buldu. Aha buldu. Aha. Bu nasıl kırıldı lan?
Sıkmamışım mı?
Yok, takmamıştım da idareten şey yapsın diye. İdare et. Evet, benzin kapağı unutmuşuz.
Ben marşı veririm çık.
Şöyle bir pompalayalım.
Bakayım.
Basma Mehmet emmi. Klepeyi yukarı alsaydın keşke.
Ha?
Klepeyi yukarı alsaydın keşke.
Nasıl yani?
Şurada. Bas bakayım. Oo, hemen tepti.
Bu işi yapıyor bu adam. Evet, rölanti bozuk galiba. <laughs> Yapacak bir şey yok. En son ayar yapacağız. Daha bitirmedik.
Tamam hadi. Hadi işe başlamamız lazım usta hadi.
Evet. Bol yağlı, bol gresli bardaklarımızı aldık. Mehmet Emmi sarı kulağı almış. Sabaha kadar buradayım. Mehmet Emmi şu an plakalı topluyor. Kesin bana sövüyor şu an. Değil mi Mehmet Emmi?
Çok.
<laughs> Plakalı. Şu aşağı koyacağız.
Oğlum buna pul, pul koymamışlar ya.
He?
Pul koymamışlar bunu.
Onlar fiber somun ya. Gerek yok. Evet. Bak görüyorsunuz. Somon bile içinde. Böyle daha tatlı oluyor. Evet. Lastik de yeni. Şu egzozu değiştireceğiz ya. Şuradan bir tane alacağız. Şuradan şöyle bir şey çekeceğiz. Egzoz biraz kötü duruyor. Egzoza bir dümen yapacağız. Tabii bu egzoz da bu şekilde pis kalmayacak. Onu da yapacağız. Mesela ufak tefek şurası, şurası böyle kalmış. Burada yapılacak. Burayı da yapacağız. Onun dışında yapacağımız pek bir şey yok. Değil mi Mehmet emmi?
Evet.
Hmm. Şöyle göstereyim. Ha, depoyla oynayacağız biraz. Altına parça koyacağız. Biraz da yukarıda yapmak istiyorum depoyu. Biraz daha düz olsun istiyorum. Bir temizleyeceğiz. Evet. Şimdi motorumuzun yağını boşalttık. Ondan sonra ee, bobine ya bobin şase almıyordu. Şimdi şase alıyor. Yani motor çalıştıramadım, marş motorunu. Bir yerde kopukluk var büyük ihtimal. O yüzden bobine şase verdik. Onu da size gösteririm. Hatta gösteririm direkt. Şimdi bobine şase gelmiyordu. Buradan bu şekilde şase verdik. Düğme sağlam normalde. Düğme sağlam, düğmede problem yok ama şuralarda mesela kablolar bayağı şey yapmış. Göstereyim. Şu şekilde. Ya bunda sıkıntı yok. Bunda kısa devre modunda güç e, adını siz söyleyin. İşte neydi, multimetreyi denedik. Kabloda herhangi bir kopuk sallayınca vesaire bir şey gelmiyor. Ama buraya galiba şu, şu şekilde şuradan gelirken şase gelmiyor motora. Öyle bir sıkıntı var.
Onun dışında şöyle bir şey yaptık. Bujisini değiştirdik. Sente ayarına baktık. Sentesinde herhangi bir problem yok. Onun dışında egzozu patlakmış. Nereden patlakmış onu bilmiyorum. Galiba şuradan patlak. Şöyle tel gibi bir şey tutturmuşlar. Aynen. Üst kısmı sağlam. Şimdi alt kısmına e, yanmaz bant sipariş edip o şekilde <coughs> toplamayı düşünüyorum. İşte yağ filtresini falan temizledik. Baktık. Onun dışında bir şey yok motorda bu şekilde. Sibop ayarına bakarız. Herhangi bir şey var mı? Onun dışında komple sökeceğiz. Temizleyeceğiz. İşte e, elektrik tesisatının izolesini yapacağız. Şamrelle yapacağım. En güzel şamrelle oluyor çünkü. E, kolay kolay hiçbir şey olmuyor. Suya çamura girdiği zaman, güzel yalıtımı yaptığın zaman su herhangi bir şey görmüyor. Bir de şimdi şuradaki kablolar hareketli. Şunun arkasından geçen kablolar. Şu şekilde. Bunlar çok zarar görüyor. Bunlar zarar görmemesi için özellikle şu kısmı şamrelle böyle dolduracağız. Bunlar da kronik problem. Akü <laughs> yani şey geliyor. Ha, cıvatası düşürdük. O da burada. Akü bunların orijinal <coughs> orijinali çok küçük. Biz de bu akü alıyoruz. Şu aşağı yer yapıyoruz. Bunu da göstereyim. Şuradan şunu sökeceğiz. Normalde bunun aküsü yani şunun yarısı falan. O yüzden şey, onun dışında elcikleri falan değiştireceğiz. Bir de gidon yamuk galiba. Tam anlayamadım ama gidon yamuk gibi geldi. Nereden yamuk olduğunu çözemedim. Motor da daha önce sökülmemiş. Büyük ihtimal. Bunda, bu da kronik. Model Extreme'de de böyle, bunda da böyle. Genelde şu ayaklarına kırılıyor ya da buralarda kırılıyor yani bir yerlerde. Bu gösterge öyle bir dandikliği var. Hatta aynısı da şurada var. <laughs> O da şeyin, benim bir tane plaketim var. O hurda ayırdım onu. Krank kesik. Ya toplanır ama çok parçası eksik. Bir de bunların arka jantları yani. Bak bir problem olan jantları, arka jantları. Extreme'de de arka jant. Onun dışında başka neydi la? Extreme iki yüzde de şuradan şase kırıyor. Ya da şuralardan. Bu cross'ları alırken şu kısımlarda kaynak var mı yok mu? Şu, şu kısımları. Hem arka taraf. Şu Y kısmının altı kaynaklı mı diye bakacaksınız. Genelde ya buradan kırıyor. Bu orijinal. Bu kaynak değil. Ha tamam, bu kaynak da orijinal kaynak bu yani. Sonradan değil. Şu kısımları cross alırken şu kısımları bir de şu kısmı dikkat edin. Yani şunun arkasına, şu arka tarafa bakın. Daha önce işlem görmüşüm falan. Ya işlem gördüyse yani çok para vermeyin çünkü kırılıyor oradan tekrar. Yani sıkıntı oluyor. Tekrar ya güzel kaynatılmazsa bir şey olmuyor da güzel kaynatılmamışsa sıkıntı oluyor. Mesela bak burada kulak var normal.
Galiba bunu da kırmış. Buraya bir tane kulak yapacağız. Hazır şaseyi sökmüşken buraya bir tane kulak yapıvereceğiz. Nereden kırmış onu da bilmiyorum ama. Bakacağız. Bu motor daha önce ellenmemiş. Hiç sökülmemiş. <coughs> Çok temiz motor. Hatta geldi. Yani çalışmıyor vesaire diye geldi. <laughs> Hiçbir şey sormadan direkt dedim motor satar mısın? Elektrik tesisatı falan çok düzgün yani. Hiç ellenmemiş daha önce motosiklet. Sökülmemiş yani. Kilometresi falan her şeyi orijinal büyük ihtimal. Daha ufak tefek illaki bir şeyler olmuştur ama daha önce bu motoru hiç ellenmiş. Daha fabrika kalem izleri falan duruyor volantın orada. Ellememişler motoru. Çok güzel. Zaten benzini bir kokuyor. Yani bir üç dört senelik benzin var depoda. <clears throat> Karbüratör çok kötü. Bunların karbüratörleri çok pahalı değil. dört yüz beş lira. E şimdi <coughs> depoyu temizledikten sonra yine eski karbüratör taktığım zaman yine problem yapıyor bir süre sonra. O yüzden hiç böyle şey yapmaya gerek yok. Direkt karbüratör değiştirmek daha mantıklı. P Z yirmi yedi tak, bunda P Z yirmi yedi vardı. Ona P Z otuz taktık. Şimdi ee, bir tane de Asya var. Asya'da üç yüz, şey iki yüz elli değil de üç yüz karbüratör bakalım takacağız. Ya bu şekilde işte genel olarak. Onun dışında başka bir şey yok. Hidrolik yağına bakarız. Herhangi bir problem varsa onları değiştiririz. Ne bileyim gaz kütüğü mas kütüğü sıkıntılıydı. Onları değiştireceğiz. Gaz kütüğünü yapacağız şu şekilde. Bakalım bakalım. Şimdi bir tane GoPro alacağım artık şart. Yazıyorlar yorumlara işte göremiyoruz falan diye. Ya bir türlü alamadım ben de. Bir tane GoPro alacağım. Geçen baktım hoşuma gitmedi. Birkaç tane vardı. Ya böyle en güzel, güzeli var. on on bin lira falan başlıyor galiba. Güzel GoPro'lu var da. E şimdi ben her zaman kullanmıyorum. Tura da çıkamıyorum. <laughs> Şu motorlar, motorlar yüzünden. Mesela burada P Z otuzumuz var bir tane. Ops düştü. Bunu da böyle topladık. Ya arabada bir şey yokmuş bu arada bak. Conta yanık manık diyordum ben. Meğersem öyle bir şey yokmuş. Orhan ustam geldi baktı. Sıkıntı yok dedi. Öbür arabada problem varmış. Ona bakacağız. İlla ki çıkıyor bir şeyler. Şunu, şunu sabitleyeceğiz. Buna güzel bir şey yapacağız. Ha bir de bu zaten problem. Bunların stoplarını bulamazsın. Arka çamurluklu stopunu. <coughs> Çok zor bulunuyor bu da. Var ama biraz pahalı.
Tabi o, bak o bende de yok. Arka çamurluk kısmı bende de yok. Egzoz patlak. Egzoz zaten şuradan patlakmış. Yaptırmaya gerek yok. Dağılmamış yani. Bir de bunların egzozu dağılıyor. Genelde şu kısımdan dağılıyor. Buradan dağılmamış. O yüzden bu egzozu yapmayacağız. Şimdi gerek yok. Bedavadan değiştirme, çocuğa masraf olmaya, olmaya gerek yok. Bunların egzozları genelde ya buradan dağılır yukarıdan ya da aşağıdan dağılıyor buradan. Ama bu buradan ayrılmış. Buna güzel bir e, yalıtımını yapacağız, sökeceğiz. Şuraya da bir tane kulak kaynatacağız. Şuna. Hatta bilmiyorum nereden kırılmış bu da. Yani bu kadar da ileri gitmez. Büyük ihtimal şurada bir kulak vardı. Şu an tam hatırlamıyorum ben de şu kısımda. Buraya bir kulak kaynatacağız. Yalıtımını yapacağız egzozun. Komple halledeceğiz. Ama ondan önce motoru ilk önce ee, ben şöyle yapıyorum. <clears throat> Mesela motorun içini temizlemem gerekiyor. Şimdi benzin, mazot koyuyor bazıları. Yağlı kalıyor ister istemez. Yani bilmiyorum. Kendi motorum olsa motorun içi biraz pis olduğunu biliyorum zaten. Benzin koyup şöyle güzelce bir şey yaparım. Temizlerim ama işte o-ringlere falan zarar veriyor. Onu bilmiyorum. İçinde yağ pompasının orada o-ringler falan var. O yüzden pek koymak istemedim. <coughs> Daha önce koymadım. Böyle mazot koyup hatta yedi yüz Afrika Twin'e koyan duydum. Afrika Twin'e de mazot koyuyorlar motor içine. Çalıştırıyorlar ama gaz vermeyeceksin diyorlar. Gaz verirsen diyor sarar diyor. Yani gaz vermesen de illaki bir zararı olur büyük ihtimal ama temizliyor yani. Çalıştırmadan şöyle ayak marşıyla çevirsen ya da ateşlemeyi açmadan şöyle marş motoruyla güzelce çevirip yağ yani boşaltıp böyle tıpaları da açık bıraksan belki biraz güzel olur. Ama bilmiyorum tabii yani şimdi ne kadar iyi. Neyse şimdilik bu kadar. İşte bir çalıştırayım, o zaman yine çekeceğim. GoPro alana kadar şimdilik böyle çekiyorum. Yapacak bir şey yok şu anlık. Evet arkadaşlar, bugün motorumuzu yaptık. Geldim çalışmıyor. Ayar etti beni bugün. Karbüratörün iğnesi düşmüş. Nasıl düştü anlamadım. Daha attım buraya. Bu muydu? Ben şu karbüratör. Şöyle iğne içine kalmış. Nereden göstereyim? Heh, böyle. Sekman düşmüş iğnenin. Bir baktım sekman da yok içinde. Nasıl düştü anlamadım. Ya çalıştırıyorum çalıştırıyorum yani çalıştırmaya çalışıyorum. Motor gaz yemiyor, hemen boğuluyor gidiyor. E şimdi bunların videosunu çekemedim. GoPro almadık daha. Hmm. Ya bu şekilde işte sökeceğiz yavaştan. Komple yapacağız. Egzozu, egzozu, sağını solunu. Bu şekilde. Öyle yani.